Kardeşim lootumu mu niye çalıyorsun?
Yere çök.
Bak 4x mi? Oğlum hiçbir şeye bırakmadın ya. Her şeyi alıyorum.
<laughs>
<laughs> Kanka bak. Seni de kendimi de yakarım burayı.
Hayırdır lan?
<laughs> Alsan al, çoktan çok gider.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
<laughs>
Pompalıyla hem arkadaşını hem kendini öldürdü.
Mermiye kafa atan adamlarız lan biz. Hayırdır lan? Fişek buldum. Nerede buldun?
Havai fişeği. Ne fişeği lan?
Bildiğin işaret fişeği kanka.
Onu atıp bizim sonumuzu mu getireceksin şimdi?
Harbiden bu oyunda fişek yok falan zannediyordum da varmış. Şimdi dur bakayım nereye geldik? Buraya geldik. Burada kanka önce bir saklanabileceğimiz bir yerler nasıl yapabiliriz? İyi ya, burada hallederiz. Atıyorum aga. 3, 2, 1. Bam. Heh.
Bu fişek ne zaman geliyor? Kaç dakika sonra geliyor?
Bilmiyorum kanka, bayağı sürdü sanki.
Kanka loot'u sen buldun, senin hakkındır.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Halen daha gelmez bu kanka.
Ve loot'tan haber yok hala.
Kanka fişek gelmedi, ne iş?
Kanka atamadım mı yoksa ya?
Attım ya kanka. Gelmedi. Alan da geldi zaten buraya. Yok kanka, bence gelmeyecek. Gelecek olsa gelirdi.
Evet kanka gelirdi. Sen muhtemelen en son hani dik olmasını beklemeden atmış olabilirsin.
Yok kanka, ona özellikle dikkat ettim. Yani dedim ki hatta onun için kanka first person'ı aldım yani. Dedim düzgün atayım şunu. Onaylanmıştı da yani.
Yokuşu çıkamıyor kanka. Ben daha hızlı çıkarım.
Kanka koşmaktan iyidir.
Arabayı diğer tarafa park etse. Oğlum arabayı niye durdurmadın? Araba gitti ya.
Harbi mi diyorsun?
Kanka işaret şey bu arada.
Harbi mi? Ha! Kanka bu sefer düzgün sık, sen alanın dışında sıksana kanka. Alan gelmeden. Sık bir.
Dur kanka vuruyorlar ama.
Araç gelsin bize kanka, sık.
Kanka direkt uçak sesi geldi bu arada. Ben muhtemelen sen atamadın sanki.
Ya kanka iki kere kontrol ettim. Aynen attı kanka aracımıza. Senin sıktığın yere attı da ben nasıl atamadım oğlum? Bak kayıt da var abi.
Kanka kanka o en yuvarlağı bekleme. Aa kanka adam var 100 SV'de. Bakıyor.
İşaretledin değil mi?
Yok işaretlemedim şurada.
Allah kanka sıkıyor, dikkat et. Bak kafa yeme. Alan geliyor bu arada kanka. Bizim arabayı alıp buradan uzamamız lazım. Aha kanka bayıl.
Ya.
Gel gel kanka, kaskın gitti senin. Araba gelene kadar hemen buradan.
Motorla mı geliyor acaba bu?
Adam basıyor mu? Arabam attı kanka.
Arabayı attı kanka. Araba nereye düştü acaba?
Seri can basman lazım kanka. Seri.
Kanka bende kit var ama sadece.
Tamam, hızlı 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 hızlı.
Tamam kanka koş.
Kanka araca. Seri araç.
Bu araba nereye düşmüş böyle ya?
Dur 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 dur.
Kanka hareket et hareket sen süreceğim, ben binmedim. Ben şu an
Tamam. Tamam bir dakika.
Of kanka gidiyoruz.
Bu arabayla oyunu bitirme challenge mı yapsın?
Ben ne bileyim kanka. Sen bir şeyler bas kanka.
Yok, hiçbir şey yok kanka. Direkt alana sür.
Harbi mi diyorsun? İki fişek bulduk lan. Olaya bak. Biz böyle canımızın istediği gibi takılırız kanka o zaman bu araçta. Zırh.
Kanka sen bir yere git de oradan ben bir sıhhiye eşyası alayım.
Kanka bak araçtan çıktığın an yatacaksın aşağı. Ben sana söyleyeyim. Aha adam kanka. Ezmeyi deneyeceğim. Drop'u almaya çalıştım.
Bu arabadan çıkamıyoruz. İyi bir şey aslında.
Çıkamıyoruz he. Taşta dolandırmaya çalışıyor beni. O adama deneyeceğim ya. Onu yakalar mıyım yolda koşarken? Yakalarım herhalde kanka, hadi. Hadi oğlum. Aa, başladı.
Oha, bu araba çok hasar yiyor. Kaç kaç, bu araba da hasar yiyor. Bayağı yedi.
Yiyor yiyor kanka, yarı can attı vallahi.
Kanka bence alana git. Alandan uzağa gitme.
Tamam kanka, şu alanın dışındakileri ezelim. Zaten arabamız mis yani, tertemiz altımızda yani. Alana gideriz.
Kanka tertemiz dediğin %70 yanı kaldı bu arada.
Bir şey olmaz. Ne yapıyor bu burada? Aha.
Esseydin.
Ezmeyi deniyorum.
<laughs> Kanka böyle yürürsen yanında zor ezersin.
Kanka araç gitmiyor ki. Hı?
Kanka bu ne böyle ya? İlk defa hayatımda böyle bir şey yaşıyorum.
Oğlum bu ne?
Kanka alana git alana. Benim canım yarı. Alan gelecek vuracak öleceğim sonra.
Hop. Aha arkadaşı da alanın dışında. Onu da yatıracağım kanka.
Beni alan dışına çıkartma.
Tamam kanka. Allah.
Kanka deli gibi deli gibi yaptın kendini.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Sür sür alana öleceğim.
Kanka ölecek ölecek.
Sür sür alana öleceğim. Sen sür. Odamı boş ver, ben öleceğim.
Buradan umarım çıkar bu araç. Kanka. Hayır. Hadi oğlum. Aha.
Kanka öldürdün beni ya.
Yo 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 öldürmeyeceğim öldürmeyeceğim. Ah, geçtik. Hiç mi bandaj yok, kit yok?
Yok kanka.
Vay be. Bana bir tane kilcik geldi kanka. Sık kanka, sık sık.
Ha, ben
Sıksın ya kanka. Hiçbir şey yok. Şuradaki evlerde iniyoruz mu aracı? Aracı salıyoruz mu artık güvenli bölgede?
Sal kanka sal. Bu aracı patlatıp cover mı yapsak?
Salalım artık. Yani yapılabilir bu arada. Buraları bir kontrol edelim. Ne var ne yok kanka. Ona göre.
Kanka dur ben dur da ben sıhhiye eşyası alayım, sen kontrol et yine.
Öyle mi? Kanka aşağı indir ama bayılırsan yani harbiden.
Kanka kaskım yok. Yeleğim diyorum. Canım yok. Aha içeride adam var şurada kanka. İçeride adamlar var.
Aa!
Kanka 130 tarafında da ikisi de.
Ölmemen lazım kanka, bayılmaman lazım.
Kanka yapacak bir şey yok yani. Canım şey.
Dur ben onları sinsi atak deniyorum kanka.
Arda'yı düştüm kanka ben ya.
Ben de öldüm ya kanka.
Kanka ya yine bizi adam olan yere götürüyor.
Ya kanka sen illa da diyorsun ki yok loot lazım, yok sıhhiye lazım. Bende var zaten.
E oğlum yarıcan artı kasksızım ama.